Arkadaşlar mükemmel bir soruyla karşınızdayız. Tam bir tuzak soru gençler. Bakalım düşey kesiti şekilde verilen kapta K cismi su içerisinde dengelidir. Musluktan su ile karışabilen öz kütlesi K cisminin öz kütlesinden büyük X sıvısı akıtılıyor. Bakın mesela diyelim ki suyun öz kütlesi bir, K cisminin öz kütlesi sıfır virgül yedi, sıvının öz kütlesi de sıfır virgül sekiz, sıfır virgül dokuz, böyle nokta nokta bir virgül iki olabilir. Dolayısıyla sonuçta arkadaşlar buradan musluktan X sıvısı aktığı sürece K cisminin sıvı içerisindeki batan hacmi birazcık artabilir. Ya da sıvı içerisindeki batan hacmi birazcık azalabilir. O yüzden K cisminin ağırlık kuvveti K cismine etki eden kaldırma kuvvetiyle her koşulda dengede sağlanacaktır. Kaldırma kuvveti değişmez. Cismin su içindeki batan hacmi artar. Cismin su içindeki batan hacmi azalır. Yargılarından hangileri doğru olabilir diyor bize. Cevabımız iki ve üç diyoruz arkadaşlar.